Of. Uyuyakalmışım ya. Acaba hangi yüzle arıyorsun beni?
Tamamdır. Süper oldu. Günaydın.
Günaydın. Nasıl uyuyakaldım ya? Kusura bakma.
Ya olur mu öyle şey? Dün gece kendini o kadar yıprattın. O kadar ağladın ki. Böyle olması çok normal.
Haklısın. Neyse ben artık gideyim.
Hayatta olmaz. Önce kahvaltı.
Yok. Gerçekten gitmem lazım.
Ama bak senin için neler hazırladım.
Gerçekten çok sağ ol. Ben gideyim. Sizinkiler de uyanır şimdi. Çok ayıp olur.
Eda 12'den önce uyanmaz. Babam zaten erken çıktı. Kahvaltıda beni yalnız bırakmak istemezsin değil mi?
İstemem tabii. Ama Gonca ile buluşmam lazım. Meraktan ölmüştür.
Ben Gonca ile konuştum.
Nasıl Gonca ile konuştun? Ne zaman?
Dün gece seni aradı. Ben de seni uyandıramadım. Kıyamadım yani.
Ne dedi peki?
Biraz endişelenmiş ya. Ben de endişelenecek bir şey yok. Aslı burada kalıyor dedim.
Keşke beni uyandırsaydın Volkan.
Ya neyse kahvaltıdan sonra arasan olmaz mı? Aslı? Aslı?
Hı?
Sen iyi misin?
İyiyim.
Daha tabağına dokunmadın.
Bilmiyorum. Canım hiçbir şey yemek istemiyor.
Pekala, ısrar etmeyeceğim. Bugün ne yapacaksın?
Kursa bir uğrayacağım.
Geçen şirkette unuttuğun dosyayı inceledim de. Resimlerin gerçekten muazzam.
Çok teşekkür ederim. Bir yarışmaya katılacağım da kurstan dosya aldım. Belki fikir verir diye.
Ha, yarışmaya katılıyorsun yani.
Evet, inşallah kazanırım. Ödül 10.000 lira biliyor musun? Bu para beni bir süre rahatlatır. Hatta kendi evimize çıkmamızı bile yardımcı olur.
Ben çizimlerini gördükten sonra senin kazanacağına eminim.
Çok teşekkür ederim. Ben artık kalkayım.
Ben seni bırakayım.
Yok, gerek yok. Volkan, dün gece için çok teşekkür ederim. Yani bütün gece benimle uğraştın. Ağlamalarımı, mutsuzluklarımı çektin. Sen çok iyi bir arkadaşsın.
Ne teşekkür Aslı'cığım. Sen kendini ne zaman kötü hissedersen, ne zaman konuşmaya ihtiyacın olursa ve ne zaman ağlayacak bir omuza ihtiyacın olursa o kişi benim.
Görüşürüz.
Çağla, konuşmamız lazım.
Hayatım, sen beni bekleme çık. Şimdi aklıma geldi. Halil'i bir yere göndereceğim.
Tamam canım.
Halil, senden bir şey isteyeceğim.
Buyurun Selda Hanım.
Burak'ı takip edeceksin. Kimlerle buluşuyor, kimlerle görüşüyor, yanındaki tipler kimler, ne yapıyor bilmek istiyorum her şeyi. Bakalım bu garson kız kimmiş?
Peki Selda Hanım.
Günaydın anneciğim.
Günaydın canım. Bu sabah daha iyi gözüküyorsun.
Evet, iyiyim.
Bak Çağla, bir daha dün akşamki gibi bir olay istemiyorum.
Tamam anne, bunları konuştuk ya. Senin neyin var peki? Canın sıkkın gibi görünüyor.
Bir şeyim yok kızım.
Sinan abiyle mi ilgili? Anne kavga mı ettiniz?
Ay lütfen bana Sinan deme. Hele ki dün akşamdan sonra.
Anne anlatır mısın lütfen?
Dün akşam eski karısıyla tanışmak zorunda kaldım.
Nasıl yani? Eski karısı mı? E nasıl bir kadın peki?
<laughs> Patavatsız bir kadın olduğu kesin. Kendisini karısıyım diye tanıştırdı. Ah pardon, sonradan düzeltti tabii. Benden de haberi var.
Şok oldum resmen. Ben şimdiye kadar Volkan'dan annesiyle ilgili tek bir kelime duymamıştım.
Evet, birdenbire çıkmış kadın ortaya işte. Ama tek derdinin çocukları olmadığı kesin. Zaten Sinan onun nasıl bir insan olduğundan bahsetmişti.
Anneciğim belli ki basit bir kadın bu. Böyle bir kadın için Sinan abiyle aranı bozmaya değer mi sence?
Ya Sinan da özür diledi aslında. Ama ben o kadar gerildim ki Sinan'a patladım işte.
Anneciğim Sinan abi seni çok seviyor. Bence bunu dün akşam sana kanıtlamış. Böyle bir kadın için ilişkine zarar verme bence.
Haklısın ama ben bunlarla uğraşamayacak kadar yorgunum.
Bence bir kadın sevdiği adam için uğraşmalı anne. Hele ki böyle kadınlara meydanı boş bırakmamak lazım. Ben kuaföre gidiyorum. Manikür pedikür. Görüşürüz.
Aslı, bir şey söyleyeceğim ya. Fotoğraflarda bir gariplik var. Mesela şu. Burada Burak'ın yüzüne bak. İstemiyor gibi. Kesin bu fotoğraflarda o Çağla'nın bir şeytanlığı var. Bak sonra Gonca demişti dersin. Gonca ya. Ben artık bunları düşünmek istemiyorum. Sadece annemi düşünmek istiyorum artık. Ve tek isteğim bu yarışmayı kazanmak. Zaten bugün yarın açıklanacak. Ay dua et Gonca, inşallah kazanırım. Eğer yarışmayı kazanırsam hemen o evden taşınacağım. Ve her şeyi geride bırakacağım. Canım benim, güzel arkadaşım. Her şey gönlünce olsun. İnşallah Gonca. Aslı, ben seni hiç bırakmak istemiyorum ama benim gitmem lazım. Saçmalama. Hadi git. Hadi.
Bak zaten yakında spor kulübünden de ayrılacağım. Kendi işimiz olacak nasıl olsa. Kendi işimizin patronu olacağız.
İnşallah Gonca. Gonca. Bak. Burak'ı falan görürsen sakın bir şey söyleme ona, tamam mı? Fotoğraflardan falan bahsedeyim deme. Bak sen dayanamayıp söylersin sakın.
Tamam da niye?
Ya ben tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Ya üzülmek istemiyorum artık.
Tamam.
Bak yan yan gülüyorsun yine.
Aslı içeride uyuyor.
Onunla önemli bir şey konuşmam.
Burak, Aslı içeride uyuyor dedim. Ne konuşacaksan yarın konuşursun.
Volkan. Önemli dedim.
Neymiş önemli olan ya?
Orası seni ilgilendirmez.
Burak!
Yürü dedim sana, gidiyoruz buradan. Hadi. Hadi Aslı.
Ya Burak sen ne yaptığını sanıyorsun? Volkan iyi misin?
İyiyim.
Burak Bey, müsait değilseniz ben daha sonra uğrayabilirim.
Yok yok. Buyurun lütfen.
Nihat Bey ne zaman gelecek acaba? Ona göre program yapacağım. Biliyorsunuz ilk maç sizin.
Siz konuşur musunuz mu babamla? Daha yapmam gereken bir sürü şey var.
Peki Nihat Bey'i ben arayayım. Maç saatini ona göre ayarlamaya çalışacağım.
Tamam.
Neymiş bu önemli haber? Hemen anlat, bekliyorum.
Aslı sizin şirketin düzenlemiş olduğu tasarım yarışmasına katılmış.
Yok artık. Gerçekten mi?
Evet. Ve şirketin sizin olduğundan haberi yok.
Kıza bak ya. Burak yetmiyormuş gibi şimdi bir de işlere mi el atmış?
Eğer yarışmayı kazanırsa güzel bir para ödülü alacak. Ve Aslı'nın gerçekten bu paraya ihtiyacı var.
Kazanmasına yardımcı olmamı istemeyeceksin herhalde benden Volkan.
Hayır. Tam tersi. O parayı Aslı'ya ben vermek istiyorum.
Kaybetmesini istiyorsun yani. Çok akıllıca. Ona en zor gününde destek olup sana minnet duymasını istiyorsun. Peki anlamadığım şu. Kazanabileceğini nereden çıkarıyorsun?
Çünkü Aslı çok yetenekli bir kız. Yani muhtemelen kazanacaktır.
Kızı niye bu kadar gözünüzde büyütüyorsunuz anlamıyorum. Bence hiç şansı yok. Ama yine de sen merak etme. Aslı o yarışmayı asla kazanamayacak. Harika bir fikrim var.
Kokteyl esnasında serviste bizden 3-4 kişi olursa iyi olur.
Tamam Burak Bey, arkadaşları görevlendiririm.
Ah Gonca, merhaba.
Merhaba Burak.
Kokteyl esnasında sen de bizimle ol. Ekibe destek olup yönlendirirsin.
Tabii ki.
Neyse, ben son hazırlıkları kontrol edeyim. Orada görüşürüz.
Görüşürüz, kolay gelsin. Allah Allah. Niye şimdi Aslı'yı sormadı ki? Bu işte bir iş var ama.
Efendim Volkan.
Aslıcığım, nasıl oldun? Aklım sende kaldı.
İyiyim, teşekkürler. Biraz yürüyorum. Yürümek iyi geldi.
Sevindim. Ne yapacaksın bugün?
Kursa gideceğim buradan.
Ha, başladı mı kursa?
Evet.
Kaçta çıkacaksın ya? İstersen seni alabilirim bak. Benim de 2 saat işim bitiyor burada.
Aslında benim başka bir programım var.
Ha, anladım. Tamam, programında bir değişiklik olursa bana haber ver. Vizyonda güzel filmler var. Sinemaya gidebiliriz.
Olur, görüşürüz.
Görüşürüz. Gerginsin kuzen.
Hı? Bugün bir an önce bitsin istiyorum. Çok daraldım.
Biter, biter. Ne yaptınız? Aslı'yla konuşabildiniz mi?
Yok. Fırsatım olmadı.
Çok önemli bir konu demiştin ya. Ben de merak ettim. Halledebildiniz mi diye.
Şu turnuva yüzünden tamamen aklımdan çıktı. Kafam çok dağınık.
Ben de senin gibiyim ya. Bu arada kusura bakma. Dün geldiğini Aslı'ya söylemeyi unutmuşum.
Nasıl?
Ya sabah kahvaltı yaparken aklımdaydı da. Sonra apar topar evden çıkınca bir de Aslı'yı eve bırakırken trafik mırafik derken unutmuşum. Sorun olmaz değil mi kuzen?
Çağla Hanım, dosyalara mı bakıyorsunuz?
Ben yarışmayla ilgili bir şeyler bakıyordum.
Siz de mi katılacaksınız yarışmaya?
Düşünüyorum aslında. Ama annemin düzenlediği bir yarışmaya katılmam olur mu ki?
Neden olmasın Çağla Hanım? Zaten annenizle beraber seçici kurul üyeleri isimsiz dosyaları değerlendirecek. Yani annenizin size bir ayrıcalık tanıdığını kimse düşünmeyecek. Sadece tasarımlar yarışacak.
Düşünebilirim o zaman.
Form doldurmanız yeterli.
O zaman doldurmayı çok isterim. Bir tane getirebilir misiniz bana?
Peki Çağla Hanım.
Mahalle gülü bu basit çizimlerle birinci olacak değil herhalde.
Merhaba hocam.
Hoş geldin Aslı'cığım. Derse katılacak mısın?
İzniniz olursa çok isterim.
Tabii ki, ne demek? Hemen geç şöyle.
Ha bu arada çalışmalarını yarışmaya yolladım.
Ne diyorsunuz hocam? Şansım var mı sizce?
Kesinlikle.
İnşallah. Bu yarışma benim için çok önemli. Hem yeteneğimi ispat etmem için hem de kazanacağım ödül için.
Eğitimin için öyle mi?
Yani eğitimimin dışında aslında evimiz için.
Nasıl, eviniz mi?
Evimiz satılacağı için taşınmak zorunda kaldık. Annemin aşçı olarak çalıştığı evin müştemilatında yaşıyoruz. Geçici olarak.
Anladım. Ben senin yeteneklerine güveniyorum. Umarım şansın da yaver.
İnşallah hocam.
Bugün kara kalem çalışmamız var. Hazır mısın? Başlayalım mı?
Tamam.
Organizasyonları daha sık yapmalısınız. Bence bu çok keyifliydi.
Ama bundan sonra anneyle kızlar olsun. <laughs> Sen Çağla'yla, ben Eda'yla.
Tabii olur. Olur da Eda kabul eder mi bilmem.
Geç kaldığım için özür dilerim. Korkunç bir trafik vardı.
Ay Çağla da geldi.
Kim kazandı?
Sence kim kazanabilir Çağla'cığım? Tabii ki biz kazandık.
Ne yapalım? Çok iyi oynadılar ve hak ettiler.
Tebrik ederim.
Amcacığım bu arada kusura bakma, ben orada Burak'a takılmak için öyle bir şey söyledim.
Sende bu son zamanlarda müthiş bir enerji var Volkan. Ya maçta da bayağı şov yaptın ha.
Mutluluktandır o. Özel hayatı güzel gidince bu durum her şeye yansıyor abi.
O zaman Burak'ın kötü performansının sebebi belli oluyor.
Ay bir dakika. Ay Volkan, sevgilin mi var?
Yani görüştüğüm biri var diyelim.
Ay senin adına çok sevindim. Ay nasıl bir kız? Yani ailesi falan kim? Ay canım benim ya. İnşallah gülücük yüzünden hiç eksik olmasın.
<laughs> Görseniz çok tatlı, çok kibar, çok güzel bir kız.
Öyle mi? Kimmiş bu kız merak ettim.
Ay ben de çok merak ettim. Sinan'la tanıştığına göre çok özel biri olmalı yani. Ay bizi ne zaman tanıştıracaksın Volkan'cığım?
Yakında tanıştırırım yengecim.
Burak kesin biliyordur. Sence nasıl bir kız?
Yok. Ben tanımıyorum.
Onları daha bir araya getiremedim.
Aa, ay çok şaşırdım.
Nihat Bey, basından arkadaşlar fotoğraf çekmek için sizi bekliyorlar.
Ha öyle mi? O zaman bekletmeyelim. Basın gelmiş. Buyurun geçelim.
Buyurun arkadaşlar.
Çağla'cığım, geçsene hayatım sen böyle.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Seninle konuşmam gerek.
Ne hakkında?
Sen çok iyi biliyorsun ne hakkında olduğunu.
Konuşalım bakalım.
Hayatım, bir şey mi oldu? Ay canım bak benden bir şey saklama lütfen.
Başak geldi. Hem de Eda'yla.
Ne? Ay ne kadar gerizekalı bir şey bu kadın ya. Nasıl cesaret ediyor yani buraya kadar gelmeye?
Yani gerçekten olacak iş değil. Yani sinirim tepeme çıktı.
Yani bu Eda da raydan çıktı biliyor musun iyice?
Ha, bu arada Eda nerede?
Ay ne bileyim gördüm bir ara ama sanırım erken ayrıldı yani.
Bana sinirlenmiştir. Neyse hadi biz de gitsek mi artık?
Tamam canım ama bir alasma aldık diyelim mi Elçinlere?
Evet hadi. İyi akşamlar. Evet.
Canım biz kalkalım ya.
Çağla Hanım, sizden güzel haberi ne zaman alacağız?
Aa, <laughs> sizin haberiniz yok muydu? Biz Burak'la yaz sonunda evleniyoruz.
Öyle mi?
Evet, doğru duydunuz.
Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Ya ne demek ne yapmaya çalışıyorsun? Açık konuşsana.
Masadaki Aslı muhabbetinden bahsediyorum. Çok fazla uzamaya başladı bu oyun.
Ya Burak, sen bu konuyla neden bu kadar alakalısın?
Volkan, Aslı'dan uzak duracaksın. Daha fazla zarar görmesini istemiyorum.
Daha fazla zarar görmesini istemiyorsun. Aslı'ya ben mi zarar vereceğim? Ha? Dön kendi yaptıklarına bir bak.
Daha fazla uzamadan bu oyuna bir son vereceksin.
Ya Burak farkında mısın bilmiyorum ama bu benim hayatım. Sen git kendi işine bak.
Volkan bak beni delirtme. Aslı'nın kim olduğu anlaşılırsa annesi de işinden olur. Sen bunları hiç düşünmüyor musun?
Merak etme kardeşim. Ben Aslı'yı senden daha çok düşünüyorum. Aksi bir durumda da annesine de Aslı'ya da sahip çıkarım. Tamam? Sen rahat ol. Sakın bana böyle bir hareket yapma.
Burak! Ne yapıyorsun sen? Bıktım senin bu şımarıklıklarından.
Baba karışma.
Sen iyice zıvanadan çıktın artık. Şu anda hemen eve dönüyorsun ve bunları evde konuşuyoruz seninle.
Baba, bu Volkan'la benim aramdaki mesele. Sana karışma dedim.
Sen babana karşı mı geliyorsun? Ha? Sen bana karşı mı geliyorsun?
Baba. Amca. Amca. Baba. Baba iyi misin? Baba.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.